Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaan kardeşimizin kümesinin kanalına
Kaan'ın kümesi. Evet.
ziyarete geldik.
Kaan'ın kümesi kanalını ziyaret edeceğiz yani. Ziyaret edeceğiz. Ben oluyorum. Evet. <laughs> Hadi geçelim o zaman madem.
Hadi geçelim.
Girişlerde biraz çalıştıracağım. <clears throat> İnşallah güzel bir giriş yaptıracağız ona. Şöyle yukarıdaki kümeslerimizden başlayalım. Toplam 8 tane kümesimiz var.
Hay maşallah.
Bura boş. Küçük olan. Şurada uçuş kümesimiz var. Orada uçuş da. Yani şu an orası boş. Burada 4 tane kuşumuz var. Anahtarı alsaydık açıp gösterirdik ya. Şöyle göstereyim aradan. Şu aşağıdaki erkek gök. Şu yukarıdaki en soldaki dişi gök. Şunlar da yavrular. Yavru gökler şöyle. Gözüktü bayağı. <clears throat> Önden buyurun. Aşağı inelim. Ha, tavuklar nerede? Tavukları gösterelim önce.
Evet.
Yukarı çıktılar galiba. Dışarıdalardı onlar. Önden yürü, önden. Kanalın sahibi sensin. Yürü. <clears throat>
Bu nerede?
Hava atan yere gitmişler.
<laughs> Salarsan tabii öyle.
Şuradan geç de. Bayağı yaklaştık da kamerada bayağı uzak gözüküyor lan. Dibindeyiz şu an. Hadi yürü bakayım. Bu tarafı kovala. Geç. Evet. <clears throat> Videoyu beğenip kanala abone olduğunuz takdirde videolarımız devam edecek. Yani Mustafa Cam kanalının videoları devam edecek. Onlar orada geçsinler. İnelim biz aşağıya.
Buyursunlar.
La vurma kediye. Hadi in bakalım. <clears throat>
Evet.
Hay bismillah. Tek elle inmek de yani zor değil aslında. Bana göre hiçbir şey zor değil burada. Alıştığım için. Evet, öncelikle içeriye girelim. Şöyle geç bakalım. La git lan. Sinek var mı belli değil o da. Evet, açalım. Yavaş yavaş yavaş.
Evet. Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
İyi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Geç. Evet. Şu anahtarı getirsene. Ya dur orayı bir çekelim de alırız. Şöyle geçelim içeri. Maşallah demeyi esirgemeyelim. Hiç hayvanlarımızı esirgemeyelim. Bütün hayvanlarımıza maşallah dersek çok mutlu oluruz. Şöyle güvercin sevenlere kısa bir gösteri yapalım. Görüntüleyelim. Şöyle çekelim. Kızıl göz. Şurada yavrularımız maşallah diyelim arkadaşlar. Allah kafayı da vurduk ya. Hadi çıkalım. Onlar çıkarsa çıksınlar. Sorun değil. <clears throat> Yukarıdaki kümesimiz vardı. <clears throat> Burası 3. Şuraya yeni yapıldı. Burada 4. Şuraya tavukların kümesi 5. Şurayı kapatayım. Anahtar alacaktık. Şöyle. <clears throat> Şurası 6. <clears throat> Şuraya 7. Burada 8. 8 tane. Ne yapayım aynı. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Buraya yeni dişi jumbo getirdik. Şu erkeğimiz öndeki, arkadaki de dişisi. Erkek vardı, dişi yeni getirdik falan işte öyle. Yemleri var mıydı lan? Yemlerine bak. Heh, var. Tamam. Şimdi <clears throat> burada da ispençlerimiz var.
3+1.